Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoyla e, hoş geldin diyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum çünkü e, konu arıyordum. Konu bulamadım. E, sizden tek bir isteğim var. Yorumlara hangi oyunu oynamak istediğinizi yazın. Yani tek isteğim bu. Başka bir isteğim yok. Çünkü karar veremiyorum. Bir sürü oyun var. Hangisini çekeceğim? Karar veremiyorum. Neyse hemen oyuna dönelim.
Gölge çıkıyor.
Arkadaşlar ben video atmayalı kendimi bayağı geliştirdim.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Spike A'da.
Karşıma bir adam çıkarsa vuracağım ama karşıma adam çıkmıyor.
M V P'leri bende. Hadi bakalım.
Arkadaşlar gold oldum. Hatta direkt şöyle göstereyim. Gold'um. Yani e, birkaç gün sonra gold iki olmayı planlıyorum.
Onların kabusu olacağım.
Ama ben bu iki bin yirmi beş yılında elması çıkmayı düşünüyorum. Deneyeceğim de elması çıkmayı.
Gölgeler durmaz.
Çok ışınlandım.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar bir saniye.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Zavallı.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa çok özür dilerim.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnşaat var.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Böyle birkaç gündür böyle ses geliyor. Gelmiyorsa da yani bir şey diyeceğim bir şey yok. Geliyorsa özür dilerim.
A'da düşman görüldü.
Gölgeler durmaz.
Şöyle atalım. Oyna diyoruz.
Base tarafı bakayım, dön. Dönmüyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, öleceğim.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca.
Operatör.
Kalmaz elinde.
Operatör hangisiyle oynuyordum? Tamam, ben bununla operatör oynuyordum. Arkadaşlar böyle operatör oynayanlar varsa e, yazacağım bunun şeyini. Kopyalayıp atarsınız. Çünkü güzel yani. Baya güzel. Durduruyor.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Yerine yat.
Bu kadar kötü oynamazsan biraz daha iyi olur. Bak.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi. Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Cehennem geliyor.
Ay biliyorum.
Ultim hazır. Hızlı hızlı.
Tam bitmemiş.
Eyvallah. Ah, ah, ah.
Sakin.
Az kalsın el gidiyordu.
Dolduruyorum. Taraf değiştiriliyor.
Düşene bir tekme daha. Burası. Burası.
Bu geliyor. Arkadaşlar e, yorumlara şey yazarsanız daha da sevinirim yani. E, uzun video çekeyim mi?
Ben kaçar.
Böyle otuz dakikalık çekmeyeyim mi? Bir Gun of Master oynadığımda bir o kadar çektim.
Ben kaçar. Yürüyün.
İstiyorsanız yani çekerim. Yazın yeter.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Enseledim. Dolduruyorum.
Ha ya.
Biri düştü. Yok. Hızlı hızlı.
Siz geldi. Ben alamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada bana nasıl kafamdan vurdu
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
ya. Reyna'nın orada kafamdan vurması o maç yani elli gitti. Orada karşısı üç yüz dört yüz seviye zaten şu an Sky'dan görüyorsunuz. Reyna dört yüz. Yani üç yüzden aşağı yok. O yüzden böyle. Yani benim seviyem de yüz elli zaten. Hemen değiştireyim. Değiştiremedim.
Dolduruyorum. O Brimstone'a gerçek gücü göstereceğim.
Hızlı hızlı.
Gözlerini...
Gölge çıkıyor. Gölgeler durmaz.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oha!
İzini buldu. Böcek.
Dikkat.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Düşman görüldü. Sen de herkes gibisin. Üzüldün.
Buna yani ben kötü oynadım diyemem herhalde.
Gerilimi hissediyor.
Bu kadar diyemem.
Buna izin verme oğlum.
Ama daha bakamadım ki.
Dikkat edin.
Aa! Kaçamadım ya.
Çok yavaşsın.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Aa.
Dikkat!
Son sayı.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Yalnız buna animasyon da...
Arkadaşlar böyle paranız olursa mesela bu kadar. Yani short'u alın. Benim bir anım var. Bunu anlatmış mıydım bilmiyorum. Phantom'la iki kilo aldıydım. Sonra short ile de bir kilo aldıydım. Yani bu short'u çok iyi. Yakın mesafede.
Ben kaçar.
Hele hele operatör alanlar için çok iyi oluyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Aferin sana.
Ne görecekler
Gözlere dikkat.
Hadi hadi hadi.
ki?
Dikkat.
Alın size. Görüş kısıtlanıyor.
Av başladı. Spike yerinde. Ultim hazır.
Ya şaka mı ya?
Bu taraftan.
İkisi de, ikisi de var. Şaka gibi ya.
B'de düşman görüldü.
Ben kaçar. Yük kalmadı ki.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaş.
Saldıranlar kazandı.
Temizliği başkası.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu dediklerimi yoruma yazarsanız sevinirim. Bay bay.